Tavşan koyunların içine girmiş. Vaha vaha. Çakı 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 çakı. Buzu buzu buzu. Bana tutacaklar. Koş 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 koş. Hay. Hey. Valla kurtardı. Herhalde kurtardı. Valla çarkı tutmasa kurtarır. İnşallah kurtarır. Küçük bir şey değil. <laughs> Bu da kendini kurtardı. Neyse, demek ki köpeklerin nasibinde yok. Zaten tutsalar ne olacak ya, bir gram bir şeydir. Yazık yani, bana bazen avcılar falan geliyor, vurmaya çalışıyor. E, günah. Yani onların da yaşama hakkı var. Onlar bu dağların süsü. Bir de keklik var zaten, başka da bir şey yok ki burada. Mesela geçen şu tarafa gelmişlerdi. Üç kişi. Dedim şimdi benden uzaktı, hatta bu karşıdaki dağlarda avlanıyorlardı. Açtım yüz elli altıya, dedim burada kaçak avlanıyorlar. Geldiler, onları götürdüler. Hayvanlar da bu sayede rahat etmiş oldu. Yani dağların süsü onlar da, Allah onlara o canı vermiş. Şimdi eskiden millet şey yapıyordu. Avlanıyordu. O yokluktandı, belki bir şey yoktu. Şimdi her şey var. Çok çok şey, buralara gelmek istiyorsanız birkaç tane bidon bidon alın, bidonları ateş edin. Öyle stresinizi de atmış olursunuz. Mangalınızı yakın gidin yani. Burada birkaç iki tür var zaten. Bir keklik var, bir yabani tavşan var. Tavşan da eti yesen ne olacak, yemesen ne olacak? Sonuçta sen onları yaratmadın ki sen öldüresin. Neyse. Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Umarım iyisinizdir. Durumunuz iyidir. Türkiye'nin birçok yerinde kar yağıyor. Biz de nasibimizi almış olduk. Önce köpekler karın keyfini çıkarıyor. Koyunlar da ot mot ne bulsa yiyor. Kar bu dağda daha çok düşmüş sanki. Aşağıda azdı. Görüyorsunuz işte. Oran otu da koyun koparıp yiyor. Aşağılarda daha çok ot vardı. Burası da iyi. Köpekler de oynuyor. Bozo, Beşo, Çarkı. Diğerleri nerede bilmiyorum. Beraz. Her yer beyaza bürünmüş gördüğünüz gibi. Şu karşıda da Ağrı Dağı.
Ne oldu, kar mı düştü? İnşallah bir iki metre kar daha düşer. Geçen şu karşı dağa geçiyordum, orada biraz başka köyün, bizim bizim mesela bizim eski köyümüz, orada yerimiz de vardı. Bir tane adamın şahsi bir, bir parça arazisi vardı diyordu. Bu tarafa gelme. İbne oğlu ibne. Aç gözlü insanlar. Aslında kar, karlı havada koyun daha çok ot yiyor. Hava soğuk ya. Karnını doyurmak için her şeyi süpürüp yiyor. Bu da bizim Doğu Beyaz'dan beyaz örtüsüne bürünmüş hali. Bu kar bugün kalkmazsa koyunu varyeleyeceğiz de akşam. Varye vermek zorundayız çünkü bu havalarda koyun yemese olmaz. Ama işte önüne ne düşse yiyor. Gelsin buralarda otlasın. Ne oldu, yukarı çıkamıyor musunuz? <laughs> Vallahi altmış yetmiş tane koyunum var, götür balya ver gitsin ya. Karlı havada dışarı çıkarmışsın. Koyunun otlama sesi ise geliyor. Ne bulsa koparıp yiyor. Şu da Ağrı'da. Bulutların üstünde böyle ön tarafını kapattığı yer.
İşte bu havalarda yani tam sis de çöktüğü zaman kurtların şeyi oluyor. Kurtların günü oluyor. Bu durumda da köpeklere çok iş düşüyor. Kırarında. Normalde ben köpeklerin yanıma gelmesini hiç sevmiyorum. Köpek sürü için vardır arkadaşlar. Yani köpekleri tam seviyoruz. Onlar da sevgiyi hak ediyor. Böyle hep gelip yanaşık köpekleri hiç sevmiyorum. Mesela bunlar kolay kolay yanıma gelmez. Geldiğinden biraz seviyorum ve yine gidiyorlar. Ha şu dişi, şu dişi koyun hastası. Ya aşırı cesur bir şey. Bu eski soyu, soyunun devam ettirme şeyimiz de kurtçul olması. Yabani bu taraflarda gezdirmiyor. Mesela ikisi şu ön tarafta, diğerleri hep arka, koyunun arka kısmında kalıyor. Oralarda takılıyor kendilerine. Koyunun arka kısmı da çıkmaya başladı. Kire iyi mi? Yok git go. Ket yapışmıyor handık mı da ketum. Bir tane tekmeyi hak ettin. Arkamda ne geziyorsun? Bir de buna vurunca bu tepki gösteriyor. Mesela diğer köpekler gibi değil. <laughs> Az önce bir tekme koydum götüne. Bana harlamaya başladı. Namussuz. Gel buraya. Üstüne düşsem daha çok tutar, tutar beni. Hey dediğim gibi işte bu sene de iyi kötü böyle geçti. Yavaş yavaş kışa doğru gidiyoruz. Bu kar kalkmazsa, kar devam etse zaten koyunu da tutacağız. Bizim koyunu tutmama sebebimiz buradaki yani otumuz az çok var. Bir de kalabalık sürüyor arkadaşlar. Hazırlığını yapmadan tutmak olmaz. Mesela yüz iki yüz koyun olsa tutardık, hiç bırakmazdık yani baliye verirdim zaten. Geçen sene yerde mesela bir şey yoktu. Hazırlık vardı, erkek kuzular yoktu. Kar yağmıştı yine böyle. Ben koyunu tuttum artık hiç çıkarmadım. Ama işte toklu var, hazırlık yok. Daha tamamlamadık. E, koyunu tutmak olmaz. Zaten görüyorsunuz. Otu koparıp yiyor yani önüne ne geçse temizliyor.
Şimdi yorumlarda yazan arkadaşlar işte kar düşmüş yerde bir şey yok falan yazanlar mutlaka olur. Tabi onlar da haklı. Mesela buradan bakınca belki öyle gözükür ama ot var arkadaşlar. Koyun koparıp yiyor ve kalabalık sürü dışarıda otlasa daha güzel. Şimdi akşam yine gittiğimizde balya malya önüne atarız, yer. Ama tutup da içeri koymak ta akşama kadar bekletmek olmaz. Kalabalık sürü varsa gezecek. Zaten ne bulsa yer. Yani karnını doyurur. Bu konuda bu işi yapanlar bilir. Yani bunun mesafe kat etmesi hiçbir şey. Sadece bu dağda geziyor. Yorulmuyor, bir şey olmuyor. Hava çok sertleşti mi, tipi mipi oldu mu? Zaten buraya görüyorsunuz kar toplanmış. Kar tabakası burada daha kalın. Bakın bunları yese bile ona kârdır yani. İçeride durmaktan iyidir. Ki içerideki hazırlıklar tamamlanmadı. Böyle gezdireceğiz işte gün boyu. Saat üç buçuk dörtte götürüp balya vereceğim. Zaten bunun mesela günlük masrafı beş altı bin. İçerideki günlük masrafı. Bu da bizim kışlamız. Kimse giremiyor. Çünkü parasını biz veriyoruz. Biz yaylaya gidiyoruz. Yaylaya da para veriyoruz. Yaylaya ot, ot atıp sonbaharı, bu sene biraz erken geldik. Sonbahar ortalarında falan yayladan geliyoruz. Sonra bu kışlaya geliyoruz. Bir de sazlık var. Bu sene sazlığa gitmemiştik. Yani öyle böyle bir şekilde idare ediyoruz. Biraz, biraz da bayağı bir gelişti. Ve kurdu çok iyi bilen bir köpek. Zaten ben soyunu bilmediğim köpek almam. Takipçiliği, gözlemciliği, gözcülüğü. Zaten şunlar da bizim emektarlarımız. İşte bu havada kurtlarla köpekler arasında bir mücadele olsa çok güzel olurdu. Neyse arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadar. İşte görüyorsunuz. Size son bir defa daha manzarayı ve beyaz örtüyü göstereyim. Kendinize iyi bakın. Herkese güzel günler dileğiyle.
Videolara bakıp böyle eğer kanal hoşunuza giderse abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Yani bu zor hava şartları altında bu çekimleri yapmak, hem koyunla uğraşmak gerçekten çok zor. Bilen biliyor zaten. Cuma öldüğün bağlı olduğundan beri mahalledeki, köydeki köpekler güvende. Gel seni yerine bağlayayım. Açamıyoruz bunu. Bu hep sakat iş yapıyor. Ama birkaç gün sonra açacağım. Bu ayda bir temizlik yapması şart. Yaşayan efsane. Bu da yeni yapılan ahırımız. Yeni yapılan derken kapısı penceresi hala duruyor. Tabii koyun için fark etmez yani. Onlar yapılacak da. Onlar kolay. Bunlar bitti işte. Önemli olan buydu. Gerisi önemli değil. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Joe, acıkmışsın. Hı? Ben sizin yemeğinizi de hemen yapayım, vereyim. Yapımı bu şekilde arkadaşlar. İşte güzel olmuş.